Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir içerikle karşınızdayım. Yani yeni bir hayvan var karşınızda. Gördüğünüz gibi burada 5 tane ördeğim var yeni. Yani 5 tane ördek, şöyle zoomlayayım. Daha demin bağ yaprağı verdim. Bunları yiyorlar şimdi. Bak. Şimdi bunlara normal yemlerden de verecektim ama dur şöyle net tutayım kamerayı. Daha elime geçeli bir 20-25 dakika falan oldu. Geldi, ben direkt bunları bahçeye çıkardım gezmeleri için. Bahçeye çıkar çıkmaz da böyle buraya yayıldılar. Böyle şuradalar. Yani bunun ördek hiç baktım mı derseniz ördek hani ya bir kere falan bakmışımdır bundan önce. Bunun haricinde bir kere falan bakmışımdır. Onun haricinde hiç ördek falan bakmadım ben. Bu ilk olacak. Hani dur, şu an zoom'da kamera. Normalde böyle gözüküyor. Şöyle yanlarına gitmiyorum. Korku ürküyorlar benden. Şöyle. Yani ben normalde hep yani normalde civciv alacaktım ben. Ama yani alacağımız adam dedi. Şöyle net tutayım kamerayı. Alacağımız adam dedi böyle böyle civciv yok. Bir 5-6 tane ördek falan var dedi. İsterseniz bunlardan getireyim dedi. Biz de tamam getir dedik. Böyle ördekleri almış olduk. İnternetten biraz araştırdım. Bunlara yüzme alanı falan gerekiyormuş. Yapay bir mesela ya bunlar yavru ama mesela büyüdüklerinde yapay gölet gibi bir şey gerekiyormuş. Yani yüzeceği bir alan gerekiyormuş. Onu da ayarlamaya çalışacağım. Böyle bahçemizde böyle. Böyle bir bahçe. Bak şu an bir şey oldu, hemen bir şey yaptılar. Buraya şu su kabını şöyle bir su kabı koydum. Yani koymadım. Şurada şöyle, yani şurada duruyordu. Ben aldım yanlarına falan koydum. Ama içmediler su. Benden ürküyorlar biraz. Yani çünkü bunlar hani anneleriyle berabermiş, konuşamadım. Adam annelerini yanından alıp gelmiş. Ya ben yani o yüzden insana çok alışık değiller. O yüzden ürküyorlar benden. Bak şöyle bir yanlarına gitmeye çalışıyorum. Şöyle saplalık var ama inşallah ürkmezler. Şöyle ürküyorlar. Çekileyim. Çok şu tarafa doğru gitsin istemiyorum. Orada böyle ağaçlar falan var. Hani şuradan şöyle karşıda başka bir bahçe. Şuradan kedi gelip bunları yiyebilir. O yüzden biraz yakın dursun istiyorum. Benim burada bir sopam vardı. Şu sopa. Sopayla ördekleri vurmayacağım bu arada. Öyle bir şey yapmayacağım ama Git git. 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 Heh, tamam. Orada dursunlar. Şurada bir tane küçük var. Belki görmüşsünüzdür. Nerede? Heh, zoomlayayım. Şu. Hı, şurada. O diğerlerinden bir gün, yani bunlar çıkmış. Onlardan bir gün sonra da diğeri çıkmış. O yüzden biraz küçük o. Ya bunların kartonu falan nerede bakacaksın derseniz şöyle gideyim. Bunlar çok pisletiyorlar ya arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şu karton. Bu tertemizdi. Hani bunu 5 dakikada falan yaptılar, öyle diyeyim. Bunları bir böyle geceleri kartonun içinde eve koyacağım. Onun haricinde de böyle sabah dışarı çıkaracağım 2-3 saatliğine. Böyle böyle büyüteceğiz. Bir süreden sonra kendi başlarına bırakacağım. Ya bunların yanına bir hafta falan sonra bir 2-3 tane daha civciv alacağım yanlarına. Civcivleri biraz yani bunlarla aynı boyda falan alacağım. Çünkü geceleri yan yana durduklarında ördekler civcivleri ezmesin diye civcivleri biraz büyük alacağım. Öyle. Yani bunlar büyüdüğünde yerlerini... Kedi falan mı geldi, ne oldu? Neyse. Sesim kısık gelmiyordu inşallah. Her neyse. Bunların yerlerinden neresi yaparım bilmiyorum. Benim çok eski bir videom vardı, hatırlarsınız. Anne tavşan ve yavruları diye, o buradaydı işte. Burada duruyordu. Böyle çekiyordum, sonra buradan atlayıp gitmişti. Neden gitmişti? Ya onu da annesi emziriyordu onları. O yüzden böyle bir şeyler yiyip geri geliyordu sürekli. O an o yüzden çıkmıştı. Şöyle biraz daha göstereyim. Kaç TL'ye aldınız derseniz tanesini 50 liraya aldık, 5 tane. 250 lira tuttu. Ama yani normalde de baba görüyor musunuz? Bir tane arı var. Bunu yemeye çalışıyorlar. Bak. Arı yaklaşsa yiyecek. Korktu, küçük korktu. Bak. Her neyse. İşte öyle tanesi 50 TL'den aldık.
Yani biraz pahalı mı ucuz mu bilmiyorum ama Esnaf Sarayı'nda falan bunların hani iki katı mesela, yani nasıl diyeyim ya, bu ördekleri ikiye bölün, o boyu 25 liraydı, öyle diyeyim. Ya bunlar bir de makinede çıkma civciv değil. Yani makinede çıkma ördekle, yani civciv ördek fark etmez çok. Makinede çıkmış ördekle annenin altından çıkmış ördek ne kadar fark olur bilmiyorum ama ya bunlar hem biraz daha büyük hem annelerinin alt, yani anneleri büyütmüş bir hafta boyunca. Yani bu arada bir haftalık bunlar. Bir hafta boyunca da anneleri büyütmüş. Öyle 50 TL'ye aldık. Ya bu şuraya da yeni birisi taşımış. Eskiden burası boştu falan. Hani bu bahçe komple yani benim, yani ben bu bahçe istediğimi yapardım ama hiç uğraşmadım ona. Mesela burası falan, şuralarda benim boyumdan büyük otlar falan vardı. Buraya taşınan burayı temizlemiş. Şu taşlık yığında burada kuyu varmış. Burayı da böyle kapattılar. Öyle duruyorlar. Burada da fidanlar var. Şurada da vardı fidan. Şöyle göstereyim şu. Şu fidandı. Şurada da vardı. Ama onlar kokmuş. Şu ileride de vardı, şu çalıların içinde. Hatta gösterebilirsem gidelim beraber bakalım. Heh, aynen burada. Heh, şöyle göstereyim. Burada da var bir tane. Böyle şey oluyorlar. Bir de burada böyle değişik bir bitki var. Böyle. Bakın. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Hop. Bir ses geldi yukarıdan. Bir camı kapattı. Böyle. Böyle bir bahçe. Yani şurada bir sürü apartman falan var. Biri camdan çıkıp bu ne elinde telefon konuşuyor ya sormuş mudur acaba? Ben olsam sorgulardım. Ama video çekiyorum işte. Orada da ördekler yatıyor işte. Böyle. Bayağı video atmayalı uzun zaman oldu. Farkındayım. Bunu da böyle videoyu şey yapmak için böyle bir tane daha videomuz olsun diye koydum. İşte böyle. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, bay bay.